Biliyorsun ya, oku bakalım bu 97'yi.
Şimdi 97.
97 98.
Ayette Allah Azze ve Celle diyor ki El-A'rabu eşşeddu kufran ve nifakan. Ne demek biliyor musunuz?
Buyur kardeşim.
Şimdi El-A'rabu, bakın El-A'rab kelimesi Arap değil demektir.
Sakın yanlış
Nedir biliyor musun?
Evet.
Orada A'rab olsaydı Arap'tı ama elif takısıyla gelen edat onların Bedeviler olduğunu söylüyor.
Ne?
Eyvallah.
Eşşed eşşed
Bana bak. Ben bedeviyim, ben köylüyüm bak bak. Ben köylüyüm bak. Bak ona göre konuş bak. Ben köylüyüm, bedeviyim.
Tamam abi. Hepimiz köylüyüz.
Bir dakika, bir dakika.
Hepimiz köylüyüz.
Bak sakın bak.
Hepimiz şehirlerde büyümedik. Köylerde büyüdük.
Ya bir dakika ya.
Eyvallah.
Devam et bakalım.
Bak ben sana şimdi ayeti okuyayım, sen bir dinle. Bak ben senin ne demek istediğini söyleyeceğim.
Evet.
Yani anlamak istediğini söyleyeyim. Şimdi burada Allah Azze ve Celle diyor ki El-A'rabu eşşeddu kufran ve nifakan. Yani Araplar küfür ve nifak bakımından şeditlerdir.
Nifak ne demek arkadaş?
Bakın abi, nifak demek nifak, evet, nifak şudur aslında.
Münafık demek mi? Ha.
Şunu söyleyeyim.
Ha, münafık ne demek? Münafıklığın alametleri dörttür değil mi? Konuştuğu zaman yalan söyler.
Evet,
Sen şimdi el Arabı Arap değil dedin, yalan söyledin.
Evet.
Nifak, nifaka tabi oldun.
sen
Bir de küfür ettin, üstüne gerçeği sakladın. Burada yazılı el Arabı eşedde küfra ve nifaka.
ya Merete, sen ne konuşuyorsun? Ne biliyorsun, ne konuşuyorsun? El-A'rab ne demek El-A'rab? El-A'rab ne demek? Onun manası ver bana.
Arap demek işte.
Arap değil işte.
Arap demek işte.
Nasıl bir bedevi oluyor orada?
Orada Bedevilerden bahsediyor.
Bedevi Türk değil mi?
Bakın Arapları umum ifade etmiyor orada. Orada umum ifade etmiyor.
Arap.
Orada işte bak bak Allah bak siz Allah Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de der ki bakın Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah der ki
Arap. Bir de 98 oku bakalım. Bir de 98 oku. Arap bir de 98 oku.
abi siz dinleyecek misiniz yoksa çıkalım mı buradan?
Hadi dinleyeceğiz, 98'i de oku.
Okuyalım. Peki Bedevilerden kimi vardır ki? Yani bak burada yine Bedevi.
Bana bak. Bana bak Arap. Bana bak Arap.